Resul-i Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. Semenül cenne, cennetin değeri, bedeli la ilahe illallah, la ilahe illallah kelimesidir. Bu kelimeyi kalben tasdik ederek diliyle söylemektir. <clears throat> Bu kelime Allah'ın en sevdiği kelimedir. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi allimni şey'en bihi ezkuruke bihi ve ed'uke bihi. Ya Rabbi bana lütfettin, hitap etti. Kelimullah derler Musa aleyhisselama. Allah'ın konuştuğu peygamber. İsa Ruhullah, Adem Safiyullah, evet, Muhammed Habibullah, Musa Kelimullah. Tur Dağı'nda Allah ona hitap ettiği için Kelimullah. İşte bana böyle bir şerefi verdin ya Rabbi, bana bir dua et, bir zikir tarif et. Ben onunla seni gece gündüz zikredeyim, tesbih edeyim. Kâlallahu Teala ya Musa kul la ilahe illallah. Allah Zülcelal Hazretleri ona buyurmuş ki la ilahe illallah de Musa. Kâle ya Rabbi kullu ibadik yakul haze. Ya Rabbi bunu her kulun söylüyor. Bunu söylemeyen zaten mümin olamaz. Ben bana özel, bana has, bana özgü bir dua istedim, zikir istedim bu diye cevap vermiş. Kâle kul la ilahe illallah. Musa la ilahe illallah de. Allah öyle buyurmuş. Kâle la ilahe illa ente. La ilahe, senden başka hiçbir ilah yok demiş Musa aleyhisselam. İnnemâ uridu şeyen yahussuni bihi. Ben bana mahsus, bana özgü bir şey söylemeni kastetmiştim ya Rabbi. Kimsenin söylemediği, çünkü bana kimseye hitap etmediğin halde bana hitap ettin. Bana böyle özgü bir şey verdin. Ben de böyle bir bana özgü bir zikir söylemeni kastetmiştim. Kale ya Musa lev enne semavati seb'a ve amarahunne gayri vel aradine seb'a vada'na fi keffe ve la ilahe illallah fi keffetin lemalet bihinne la ilahe illallah. Ya Musa, yedi kat sema ve içindekiler, yedi kat arz ve ondakiler terazinin bir kapına, bir kefesine konsa, la ilahe illallah da bir kefesine konsa, la ilahe illallah ağır gelir.
Bu öyle bir kelimedir. Benim en çok sevdiğim kelime de budur. Onun için sen gece gündüz la ilahe illallah de buyurmuş. Evet, la ilahe illallah kelimesini Allah'ın en çok sevdiği kelime. Bunu burada da beyan edildiği gibi, Efendimizin söylediği gibi tasdik edip söyleyen mümin olan cennete girecek. Evet. Yani bu imanını bozmadan giren günahkarsa, eğer affa uğramazsa mutlaka o günahı kadar cehenneme girse de eninde sonunda mutlaka cennete girecek. Cehenneme girse de günahı kadar affa uğramamışsa eğer mutlaka cennete girecek. Evet, cennetin bedeli la ilahe illallah'tır. Ya Musa bunu söyle diyor. Onun için bizler de bu kelimeyi elhamdülillah demeye Allah bizim mazhar kılmış, bunu nasip etmiş, söylüyoruz. Öyleyse bu kelimeyi gereğini yaparak Allah inancımızı her safhada göstermeliyiz. Bu kelimenin masadakından gösterdiği şeylerden ayrı olmamalıyız. Her zaman bunu söylemeliyiz. Efendimiz de bir kimsenin ilk sözü la ilahe illallah, son sözü la ilahe illallah olsa, 1000 yıl yaşasa sorgu yok ona diyor. Onun için biz elhamdülillah atalarımız çocuk doğduğu zaman kulağına sağ kulağına ezan okuruz ki onda eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü vardır. Sol kulağını kâmet getiririz, güzel ad koyarız. Evet, bir de işte ilk sözümüz bu. Son sözümüzde Allah nasip etsin bütün bizlere ve ümmeti Muhammed'e. La ilahe illallah olursa 1000 yıl yaşasa sorgu yok diyor Peygamberimiz. Buna muvaffak olmak için dilimizi buna kırmak lazım, alıştırmak lazım. Onun için günde en az la ilahe illallah Muhammed Resulullah 100 defa söylemek lazım. Ayrıca sevindiğimiz zaman la ilahe illallah, telaşlandığımız zaman la ilahe illallah, öfkelendiğimiz zaman la ilahe illallah, bunaldığımız zaman la ilahe illallah. Yani her durumda ağzımız buna alışmalı, ağzımızdan bu kelime çıkmalı ki ruhumuzu teslim ederken biliyorsunuz zemheride adamı soğuk soğuk terletiyorlar. Zor ölüm anı ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ölüm zorluğundan, sıkıntısından sana sığınırım. Bize öyle dua edin diyor. Allahümme hevvin aleyna sekeratil mevt. Allah'ım beni sekerat-ı mevti kolaylaştır. O sıkıntılarda kolaylaştır. Bu duayı bize öğretiyor. Bunu sabah akşam söylemek lazım. İşte o zaman sıkıldığımız zaman bile, canımız yandığı zaman bile dilimiz buna alıştığı için La ilahe illallah der de ruhumuzu teslim edersek böyle bir müjde var. Bu kelimeyi gece gündüz devam etmek lazım. Devam etmek lazım. Bütün semalar, yeryüzü, yerler, bir kefesi konsa, bu kelime bir kefesini konsa diyor Peygamberimiz, bu la ilahe illallah onlardan ağır gelir. Onlardan ağır gelir. Evet, cennetin bedeli la ilahe illallah. Muhammedur Resulullah, tabi bu kelimenin altı buna dahil. Bugün iman kelimesi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Yani la ilahe illallah İsa Ruhullah. La ilahe illallah Musa Kelimullah. Yahut da Musa Nebiyullah, İsa Nebiyullah dese, Allah bir, İsa peygamber, Allah bir, Musa peygamber dese bile bu geçerli değil. Şimdi eski kitaplar yürürlükten kaldırıldı. Şimdi Kur'an-ı Azimüşşan var. Bu Kur'an-ı Azimüşşan'a göre Allah'ın emri de iman etmek için La ilahe illallah Muhammed Resulullah demek şarttır. Muhammed Aleyhisselam getirdiklerine eksiksiz, tereddütsüz iman etmek şarttır. Bu kelimeyi dinimiz bu emrini yerine getirerek dilimizi alıştırmalıyız. Alıştırmalıyız. Evet. Cennetin bedeli La ilahe illallah. Evet. Ve semenün ni'me, Allah'ın nimetleri sayısız. Ve in tuhsuha, evet. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksak sayamayız. O kadar çok nimetleri var. Nimetlerin bedeli de elhamdülillah. Nimete erdik mi? Evet. Besmele ile su, besmele ile yemek ye, iç. Ama doyunca, kanınca elhamdülillah de. Evet. Bir nimete erince elhamdülillah de. Mutlaka o nimeti veren Allah, onun bedeli de elhamdülillah. Elhamdülillah dersen ödemiş olursun.